Merhabalar, ben Mehmet Uğraş. Ee, Almanya'da çalışıyorum, kendim aşçıyım. Ee, Almanya Lübeck'teyim şu anda. Deniz kenarında bir otelde çalışıyorum. Ee, ve sizin e, Telegram gruplarında ve WhatsApp'ta arkadaşlarımın hep nasıl geldin, neler gerekli falan diye hep sorular oluyor. Ee, ben de bunları tek tek yazmaktansa herkese bir bilgi hazinesi olmasını istedim. Ve e, video olarak paylaşmak istedim bunları. Ee, şu anda sahildeyim. Buradan çekmek istedim. Biraz şöyle göstereyim size. Kulaklığı taktım. Çok rüzgar var. Kusura bakmayın. Burası yaz kış birazcık rüzgar alan bir yer. Şu otelle bayağı büyük bir otel. Maritimi. Burası oteller ve restoranların bol olduğu bir bölge. Tavsiye ederim. Çok iş var. Of. Manyak iş var burada. Tavsiye ederim. Sizlere şöyle yardımcı olacağım. Ee, ben on sekiz A yani çalışma vizesiyle geldim. Onun hakkında bilgi vereceğim. Ee, daha sonra telefonumu unuttum. O yüzden bakıyorum. seksen bir A vizesi, e, hızlandırılmış vize. Onun hakkında bilgi vereceğim. Ve denklikle, e, denklik, diploma denkliği nasıl olur? Diploma denkliği nasıl gelir? Onun hakkında bileceğim. Ben buraya on sekiz A yani çalışma vizesi ile geldim. Diploma denkliğim vardı benim kendime ait. Ee, önceden Almanya'dan İ H K F O S A'dan diploma denkliğimi yaptırdım. Diploma denkliği e, Almanlar için çok önemli. Yani diyorlar ki e, sen kalifiyeli misin? Değil misin? Ne iş yaptın burada? Veyahut da Türkiye'desin. Ne iş yaptın abi? Onu soruyorlar adamlar sana. Bir belgen, bir denkliğin yoksa e, bir nevi bir alt kademede olarak görüyorlar seni. Ona göre vize veriyorlar. Vize türleri burada çok farklı. Vize türleri farklı olduğu için hep birbirinden değişiyor. Çok değişiyor. Bir arkadaşım var. E, Ausbildung'la geldi. Bir arkadaşım seksen bir A'la geldi. dört beş kişiyiz şu anda burada yani. E, birbirimizi tanıyoruz ve iletişim halindeyiz. E, ne zorluklar çekersek birbirimizi bilgilendiriyoruz. Oturum izni olsun, şu izni olsun. E, neler gerekli, ne yapabiliriz, nereye gidebiliriz. Onlar hakkında e, irtibat halindeyiz. Siz de inşallah geleceksiniz. Sizle de irtibat halinde olacağız. Ben sadece şunu bilmenizi isterim. Belki akrabalarınız var. Belki tanıdıklarınız var. Tamam mı? Kimse yok burası iyi değil, gelme falan diyor ya. Yalan atıyor abi. Kesinlikle yalan atıyor. Gelin. Gelin ve görün. Ben Türkiye'de on yedi senedir bu mesleğin içindeyim. Aşçılık, aşçılık ve turizm sektörü içindeyim.
on yıllık devlet memuruyum. on yıllık devlet memurluğumu bıraktım. İstifa ettim. Şartları buranın daha iyi çünkü. O yüzden buraya geldim. Yani herkes Türkiye'de niye istifa ettin, ne yaptın falan çok diyen oldu. Çok şey oldu. Ama insan hayalleri peşinde. Hmm, kendi istediği yerde olmak ister. Yani gitmek ister. Allah izin verirse e, aile birleşimi yaptım. Evliyim ben. Çoluğum çocuğum da var. Onları da getireceğim buraya. Onların da görmesini istiyorum. Onların da burada yaşamasını, eğitim almasını istiyorum. Ve bu süreç hakkında da bol bol bilgilendireceğim size. Şöyle artık yapayım. Ee, ben turizm otelcilik mezunuyum. Mutfak bölümü. Liseden. Oradan mezun oldum. Üniversiteyi gıda bölümünden bitirdim. Ve on senelikte e, resmi olarak kamu kurumunda tecrübem var. Bunların hepsini ben dokümanter haline getirdim. Yani diplomamı çıkardım. iki yıllık e, gıda okumuştum. Daha sonra dört yıllık kamu okudum. Ama burada diyor ki e, Almanlar şöyle bir sistem var. E, Ausbildung sistemi, yani bizdeki staj. Staj sistemi. Hem e, kız meslek liselerinde falan vardır. E, hem okula gidiyor hem staj görüyor. Yani işe gidiyor. E, o şekilde e, yapılması gerektiğine inanıyorlar burada. Aynı bizim kal, e, Çıraklık Eğitim Merkezi gibi. Çok faydalı. Çıraklık eğitimdeki okuyanların hepsi gelir buraya. Emin ol, hepsi gelir, hiç sıkıntı yok. Öyle. E, o yüzden ben lise üzerine denkliğimi yaptırdım. Lise diplomamı e, on yıllık e, kamu kurumunda ve öncesinde çalıştıklarım da vardı. S G K hizmet dökümünü, e, on yıllık pasaportum vardı. Pasaportumu. Daha sonra benim hijyen belgelerim vardı. I S O, HACCP belgelerim. E, onları, e, Almanca bildiğime dair belge. Bakın, e, bu her tarafta e, istemiyorlar. Mesela aşçı olarak geldiğin zaman eğer Türk restoranında falan çalışacaksan istemiyorlar. Onda bir belge lazım. O çok hassas bir nokta. Bunu herkes bilmiyor. Mesela ben onu da yaptırdım garanti olsun diye. O belgeler de önemli. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben lisede Almanca gördüm. Hiç kursa gitmemiştim ama lisede Almanca gördüm. Ee, lisede transkrip aldım. Almanca gördüğüme dair. Ee, onları sundum belge olarak. Kabul ettiler. Çünkü dört yıl görmüşüm Almanca. Ee, bir nevi burada A bir olarak geçiyor. A bir, A iki olarak geçiyor. O yüzden kabul ettiler. Eğer siz burada iş bulduysanız Bütün hepsini dediğim belgelerin transkribini yani çıkartıp ve tercümen de tercümandan Almanca tercümesini yaptırıp e, o şekilde başvuru yapmanız lazım. Nasıl? Şimdi iş buldunuz abi. İş bulduktan sonra ilk önce bir iş sözleşmesi istiyorlar. E, benim tavsiyem iş sözleşmeniz ilk baş bir yıllık olsun. Sınırsız olursa iyi. Sınırsız olursa da iyi. Ama bir yıllık, en az bir yıllık olması lazım. altı ay falan olursa kabul olmuyor. Direkt red yiyorsunuz. En az bir yıllık olması lazım bir iş sözleşmeniz. İlk baş işletme şeyleri söyleyeyim. İş sözleşmesi, işletme ne iş yapıyor? Restoran mı, otel mi? Ee, eğer oysa ona şeyde burada ne diyorlar? Vergi numarası. Ona dair bir belgesi olması lazım. Belge. Daha sonra işveren. Buraya geleceksiniz çünkü sizin oturumunuz, nerede oturacaksınız, nerede kalacaksınız? Onu karşılayacak. Onu karşılayacağı bir adres beyanı. Ben bu kişiyi getireceğim. Burada e, ikamet edecek ve bu iş yerinde çalışacak diye bir belge olması lazım. Onlar olacak. İşverenden üç tane belge kesinlikle isteniyor. Bunlar olacak. Daha sonra bunları size yollayacak. Bunları size yollayacak. O hiçbir yere Almanya'da sunmayacak. Bak, denklikle gelenler için diyor. Ee, hiçbir yere sunmayacak. Tamam mı? Direkt size yollayacak. Siz diplomanız ve belgeniz hepsini tercüme ettirdiğiniz zaman Almanca e, tercüme ettirin ama ne diyorlar burada? Onaylı, yani geçerli bir tercüman olması lazım. O da çok önemli. Her tercümanı kabul etmiyorlar. Ee, Avrupa'da mühürü geçerli bir tercüman bulun. Bulamıyorsanız onun da ismini verin. Sıkıntı yok. Size yardımcı olur her türlü. Benim işlerim çok şükür. Ben telefonla bile iki arkadaşımın işlemlerini yaptırdım orada. Allah razı olsun çocuklar. Hiç hayır demedi, yeni yapmam demedi. Yani güvenilir bir çocuk olduğu için de ee, ne diyeyim, bir yakın samimi dostluk da edindik. Ee, şu anda mesela kendi eşimin aile birleşim için işlemlerini de ona yaptıracağım. Onu da tavsiye ederim mesela size. İşte bunları topluyorsunuz abi. Dosya haline getiriyorsunuz. İki tane, e, iki dosya halinize getirin. Bir bak şöyle yapın. Ben şöyle yaptım. Ayrata'ya e, Almanya'dan geleceksiniz. Özür dilerim, çok e, güneş var ya. Güneşte gözü takmıştım izninizle. Heh, çok güneş geliyor. E, ben şöyle yaptım. Bütün belgelerimi toparladım. Bir tane orijinal, iki tane kopya olmak üzere üç tane dosya yaptım. Orijinaller sizde kalıyor çünkü. Kopyaları alıyorlar. Bunu unutmayın. Ama iki kopya kesin olsun.
İki kopya olsun. O şekilde yapın. Koyun kenara. Aidata'ya başvuru yaptınız. Size tarih verdiler. Tamam mı? O tarihte gidin. Bütün belgelerinizi, sıranızı alın zaten. Ee, Aidata'ya gitmeden e, yarım saat belki de bir saat önceden gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, ben otuz beşinci sıradaydım. Verilen numaraya göre. Erken gitmişim ama bir saat, bir buçuk saat önceden gitmişim de. Oradan bir kişi gelmedi. Mesela İtalya ile Almanya bakıyor Aidat'a. Oradan bir kişi gelmedi. Sırada bekleyen var mı dedi. Türkçe konuşuyorlar zaten. Sırada bekleyen var mı dedi. Ben dedim. Direkt isim soy isim dedi. Ben, ben söyle Mehmet Uğraş dedim işte. Ee, tamam bekleyiniz dedi. otuz beşinci sıradayım ha. <laughs> Tamam hemen geldi. İkinci sırada beni aldı. Hiç beklemedim. İkinci sırada beni aldı. Ya millet gidiyor, yok öyle bekliyorum böyle bekliyorum falan diyor ya. Ya çok şükür. Ee, Allah'ın binler şükür olsun. Hiç öyle bir şey zorluk yaşamadım. Dediler bana. Ee, sırada o içeri geldik işte numara verdiler. Daha sonra oradan numaramız yandı. Gittik konsolosa. Birebir mülakat yapıyorsunuz şimdi orada. Ee, belgeler dediler. Belgeleri verdim. Kopyası var mı dediler. İki kopyayı birden verdim. Bu da orijinal dedim. İki kopya da vardı. Aa, teşekkür ederim dediler. Çok sevindiler. Öyle olur mu? Hazırlıklı olduğumuzu biliyorlar sizin çünkü. İlk kopyasını da onlar alıyor. İlk kopyasını alıyorlar. İnceliyorlar. İncelerken size soru soruyorlar. Aslında biliyorlar sizin ne olduğunuzu. Ama size soruyorlar. Niçin geliyorsun? Ne iş yapacaksın? Mesleğin ne? Aslında Almanca biliyor musun? Aa, daha sonra işverenle nasıl tanıştın? Çok enteresan. Bunu sordular mesela. İşverenle nasıl tanıştın? Ben LinkedIn üzerine tanışmıştım. Ee, onu sordular. Daha sonra bir tane belge verdiler. Almanca biliyor musun? Dedi. Evet dedim yani lisede görmüşlüğüm var dedim. Ee, tam akıcı bir aksanım yok ama dedim kelimeler vesaire hepsini biliyorum dedim yani. Bak, e, bir belge verdiler. Bunu doğru doldurmamı istediler. Baktım çok zor. <laughs> Yani yani cümle haline kalıplaşmış cümleler halinde olduğu için çok zor. Ee, ben de bunu şey yazdım. Hem Almanca yazdım hem Türkçe. <laughs> Bunu unutmayın. Ee, bilmiyorsunuz veya çok az biliyorsunuz. Bunu ezberleyip de gidin. Ee, trans, e, translate yapın. Tamam mı? Translate yapın. Ee, çok uz şöyle demiş, ne demiştim? Ee, Almanca çok az biliyorum. Almanca çok az biliyorum. Bunu yapamayacağım. Ee, o şekilde söyledim. Tamam mı? Türkçesini yazdım. Not alalım. Ee, oradaki bayandı zaten. Ama dikkat edin, orada sakın ha telefonla telefonla fotoğraf çekeyim, şey yapayım. Sakın ha demeyin, bak bu çok hassas nokta. Üç tane kamera var. Bir tanesini siz görürsünüz. Net. İki tane de yanlarda falan var. Şeyde kadın içeri gidiyor. Siz doldurun diyor. İçeride sizi takip ediyor. Size bakıyor.
Fotoğraf çekiyor mu? Ne yapıyor? Ne ediyor? Ben yazdım öyle bıraktım ama ee, kamuda cezaevinde çalıştığım için, cezaevi aşçısıydım ben. Çalıştığım için azıcık tecrübeliyim bu konularda. Kamera niçin olur, niye, nedenle konur, birisi gittiği zaman mesela o işlerde ne yapar ne eder, az çok bilgimiz var. O yüzden e, bu şekilde yaptım. Daha sonra kadın geldi. iki üç dakika sonra geldi. Bıraktım, iki üç dakika sonra geldi. Tamamdır dedi işlemleriniz. Daha sonra bir tane zarf verdi. Bir numara gibi bir şey verdi. Şu parayı yatırın dedi. Ee, ben pasaportun sonra pasaport dedim. Pasaportlarını bende kalacak dedi. Bize onaylanacağı veya onaylanmayacağı zaman size gelecek dedi ve gitti. Daha sonra ben bu şekilde geldim. Vizem onaylandı. Çalışma vizem. Diye geldim. Bunda sıkıntı olmadı. Evet. Şimdi buraya da e, telefonuma da not ettim biliyor musunuz abi? E, neler konuşuyorum? seksen bir A hızlandırılmış vize. Ben bu seksen bir A hızlandırılmış vizeyi bilseydim yemin ediyorum ilk onunla gelirdim. Hiç uğraşmazdım. Çünkü benim bu denklik süreci falan yaklaşık yedi sekiz ay sürdü. Ee, çok uzun bir süreç. Yani şimdi hele hmm, İ H K Posta'da problem var. Hemen işlemler olmuyor. Almanya'da zaten problem olduğu için sıkıntı oluyor. Siz şöyle yapın. Mesela seksen bir A hızlandırılmış vize. Almanya'da mesela tanıdığınız var. İş yeri sahibi. Sizi getirmek istiyor. Ama mesleğiniz üzere getirmek istiyor. O meslekte dükkanı var. Tamam mı? Getirmek istiyor. Siz dediğim gibi bütün diplomalarınızı, sözleşme şeylerinizi hepsini bu sefer ilkinde denklikte size geliyor diye siz tercüme edip siz yolluyorsunuz işverenize. İşverenizi yolluyorsunuz. İşveren de düzenliyor. seksen söylediğim belgelerin hepsi burada da geçerli ha. İşvereni düzenliyor ve burada tamamı Ausländerbehörde'ye götürüyor. Ve Job Center'a iki yere götürecek işveren. İki yere götürecek ve buna sunacak. Ben bu kişiyi getirmek istiyorum. Tamam mı? Bu işte yetkinlik sahibi, kalifiyeli bir eleman. Kalifiyeli bir eleman. Bunu getirmek istiyorum. İhtiyacım var. Önceden de ara, ee, çok personel ihtiyacım vardı. Bulamıyorum diye getirmesi, şey yapması gerekiyor. Sunması lazım. Ee, bunun da bir e, ücreti var tabi. İşverene söyleyeyim. dört yüz ile altı yüz euro arası. Denkliklere ben ne kadar ödedim onu da söylüyorum. Denklikte altı yüz euro para ödedim. Kendim.
Ee, onu diğerine seksen bir A bilseydim seksen bir A'la gelirdim. Çünkü seksen bir A'la iki ayda geliyor. iki ay değil, normalde prosedürde işlemler bitiyor. Ama şöyle örnek vereyim. Ben mesela buraya yeni taşındım. Ee, Rathaus'a, yani belediyeden şey yapmam lazım, termin, randevu almam lazımdı. Burada kafanıza göre gidip ben buraya kayıt oldum, buraya geldim diyemiyorsunuz. Termin alıyorsunuz. Bana iki buçuk ay sonra termin verdiler. Yani randevu verdiler. Gel kaydını yap diye. Ben iki buçuk ay sonra gidebildim, kaydımı yaptım. Yani burada da öyle. İlk önce işvereniniz bir randevu alacak. Yabancılar şubeden, Job Center'dan, eee, girecek, belgeleri sunacak falan. Normal prosedürde iki ay ama bu birazcık uzun süre için dört veya beş ay sürer. dört beş ayda on numara bir süre. Bu şekilde gelebilirsiniz. Geri. Ee, başka ne yazmışım? seksen bir A bu yüzden en verimli, en kolay vizelerden bir tanesi. Tavsiye ettiğim. Hah, bir Ocak iki bin yirmi dörtte seyahat vizesiyle nasıl gelebilirim? Ya bana Telegram'dan ve WhatsApp'tan soruyorlardı. Onu yazdım. Şeyde, unutmayayım diye. Abi bir Ocak iki bin yirmi dörtte seyahat vizesiyle gelinebilecek. Herkes gelebilecek. Ama Almanya hükümeti diyor ki sen gel diyor buraya, e, iş, iş ara diyor. İş ara diyor, şey yap diyor. Ama eğer sen kalifiyesiz bir elemansa, mesleğin yoksa, bir tecrüben yoksa maalesef, maalesef yani çok şey yapmayı unut. Burada tecrübe dediğim öyle on yıl, beş yıl falan öyle bir şey yok. Bir sene çalıştım, iki sene çalıştım. Yeterli burada. Ben size söyleyeyim. Yeterli. Çünkü, e, belgeleriniz de varsa, şeyiniz mesela kalfalık belgesi. Kalfalık belgesiyle, e, gelen arkadaşım var burada. E, kuaför kendisi. E, ama iş yeri açma belgesini falan çevirttirmiş. Türkiye'de dükkanı falan vardı. O şekilde geldi yeni. Yani tavsiye ederim şeyleri. Bu şekilde de iş yeriniz var, şey yapamıyorum falan, gelmek istiyorum falan dediğiniz zaman ben öğrenirim oradan nasıl yaptığını işlemini. Ha, anlatırım size, hiç sıkıntı yok. Yani işlemler bu şekilde. Ee, Almanya şöyle söyleyeyim, vergi cenneti. Yani bekarsanız çok vergi kesiliyorsunuz, kesiliyor. Eğer evliyseniz, çoluğunuz çocuğunuz varsa az vergi kesiliyor. Ona göre maaşlar değişiyor. Ama buraya gelmeniz için, e, minimum, e, iki bin altı yüz brüt, minimum söylüyorum. iki bin altı yüz ile brüt üç bin brüt arasında olması lazım kendinize bakmanız için. E, o şekilde gelirseniz, e, şartları karşılayabilirsiniz.
Ben burada e, bir dipnot da bırakmak istiyorum. Bu videoyu izleyen veya izleyecek kişilere. E, şöyle söyleyeyim. Ben bunun altına yorumlara e, bir telefon numaramı bakacağım. Vas-, e, WhatsApp Türk numara. Türk numaramı ben değiştirmedim WhatsApp'ın çünkü e, Alman numaram da var ama herkes e, WhatsApp'ı çevirsin ya, o numara kaybolur <laughs> diye korkuyorum. Bütün işlerim WhatsApp'tan, görüşmelerim, görüşmelerim, e, işlerim oluyor. Daha sonra ailevi görüşmelerim falan hep WhatsApp'tan yaptığım için değiştirmedim. Oraya yazacağım. E, burada Almanya'ya gelmek isteyenler için bir grup kurmak istiyorum aslında. Millet, milletin bilgilenmesini istiyorum abi. Görüyorum çünkü danışman adı altında bir tane kardeşim var. altı bin eurosu gitti. Yazık günah. Vermeyin abi. Yazık günah. Bak, vermeyin derken özür de diliyorum. Bazılarını verebilirsiniz güveneceğiniz kişilere, güvendiğiniz kişilere. Ben mesela iki kişiyle e, güveniyorum yani. Benim bilmediğim şeylere ben diyorum bak bu kardeş bilir diyorum. Bunun firması var falan. Git sor diyorum ya, anlaşabilirsen şey yap diyorum yani. E, ben bildiklerimi anlatıyorum. Onun kafasına yatan yatmayan oluyor. İş bulamıyor mesela. O şekilde şey oluyor. Eğer şey yaparsanız burada da diyalog halinde olursunuz. Hangi meslekte olursanız olun, sıkıntı yok. Kalifiyeli eleman olun, şey olun, meslek sahibi olun. Yani iş bulma konusunda kolay. Nerelerde iş bulduğunuzu biliyorum. Ama size tavsiyem ilk, ilk önce aa, LinkedIn. LinkedIn üyeliğinizi kesinlikle yapın. Şu asıl işleri oradan arayabilirsiniz bak. Oradan firmalara bulun. Firmalara bireysel başvuru yapmayı öğrenin. C V'nizi hazırlayın, bireysel başvuru yapın. İlla geri dönüyorlar. Unutmayın. İlla geri dönüyorlar. Almanlar çok disiplinli o konuda, bakıyorlar senin C V'ni ve seni beğeniyorlarsa geri dönüyorlar. Konya'da bir kardeşim var. Elektrik, elektronik mühendisi kendisi. Bir madende çalışıyor. İşte maden miydi? Firma mıydı? Firmaydı. Öyle bir yerde çalışıyor işte. Aynı benim dediğim yöntemle bir iş buldu. Siemens istiyordu. Bakın Siemens istiyordu. Abi nasıl bulabilirim? Tele, tesadüf üzere Facebook'ta tanıştık. Abi nasıl bulabilirim falan dedi. Girmek istiyorum şu firma falan. Ben de söyledim. LinkedIn'e girdim. C V'ni oluştur dedim. O firmaların dedim e, şey mail adresleri var dedim. Hem mail at dedim hem de bireysel mail at dedim. Orada çocuğa döndüler. İş teklifi yaptılar. Çocuk işlemlerini yapıyor şu anda ve Almanya'ya gelecek. Bu şekilde yaparsanız işinizi yolunuza koyarsınız. Türkiye'nin şartları çünkü çok ağır. Çok çok ağır. Yani Keşke daha iyi yerlerde olsa, kimse yerine kıpırdamasa, kimse şey yapmasa ama maalesef herkeste olduğu gibi yani arayışlar var. Çok bilgi kirliliği var. Çok. Onları bir kenara itin. Yani bu şekilde odaklanın videolara falan. Ama bir dahaki videomda özellikle kalfalıkta falan onu öğreneceğim. Kalfalıkta falan nasıl gelebilirim? Nasıl edebilirim? Belgem yok, nasıl gelebilirim falan diyenlere onun için de bir videom olacak. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Yeni videomda görüşmek üzere. Evet. En azından bu videoları bilgilendirmek amacı koyacağım abi. İzlenmesin, sıkıntı yok. Bir kişi izlesin, bir kişi bilgilensin, gene yeter. Fayda faydadır. Fayda faydadır daima. Bir kişiye yardımcı olabilsek, o da Allah razı olsun dese ne mutlu bize. Başımıza üstüne. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Allah'a emanet.